Merhaba sevgili yaylar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Bu arada dilerseniz yükselen ve ay burcunuzun açılımlarını da dinleyebilirsiniz. Şimdi yakın zamanda hayatınızda kadersel olarak bazı şeyler gerçekleşmiş. Yani kadersel olarak bir yön seçmişsiniz, bir yola girmişsiniz. Hatta kadersel yönden bir şans karşınıza çıkmış. Yani belki de bir kısmınız bunu değerlendirdiniz. Kaderin getirdiği şans, kaderin getirdiği karşınıza çıkan yönler ve yön seçimi, yön tayini ile ilgili bazı gelişmeler yaşanmış. Ve şu anki enerji sizin için bir başarı enerjisi. Seçtiğiniz yol sizin başarıya gideceğiniz yolla bağlantılı bir yol ve buna yönelik olarak çoktan bunun enerjisine girmiş bir şeyleri başlatmışsınız gibi görünüyor. Doğru stratejiyle, doğru hareketlerle, doğru organizasyonla, doğru hareketlerle istediğini gidip almak adına bir enerjidir İmparator. Ve siz bu enerjiyi açığa çıkarttığınız bir dönem içerisindesiniz. Değilseniz bile böyle bir dönem içerisinde olmanız gerektiğini fark etmeniz gerekiyor olabilir. Şu an enerjiler bu yönde gösteriyor. Ve bu haftanın enerjilerinde de şöyle ki bir yola çıkma enerjisi var. Bir fikir bulunmuş, bir karar verilmiş, hazırlıklar yapılmış ama harekete geçilmemiş. Artık bunun için harekete geçmenin vakti gelmiş. O yola çıkmanın, hayalini kurduğunuz, planlar yaptığınız, O bir şeyler belirlediğiniz ufka doğru yola çıkmanın vakti gelmiş. Artık beklemenin, hazırlanmanın değil, bir şeyleri ortaya koymanın, yola koyulmanın vakti. Ve bir yandan da evet diyor, sen bir fikir ortaya attın, çok tutkulusun, çok heveslisin, bu konuda fazlasıyla kendinden eminsin, cesursun ve bunun peşinden gitmek istiyorsun. Ve sorumluluklarını yerine getirdiğin takdirde yapman gerekenleri yaparak bazı riskleri aldığında ve o yola çıktığında istediğin sonuçları da alabileceğinin işaretini taşır aslında bu kart. İşte bu yüzden artık sizin ortaya koyduğunuz, çıkarttığınız fikir, proje, düşünce her neyse, tutkuyla, hevesle yapmak istediğiniz, heyecanla başlatmak istediğiniz konu her neyse, bu başarılı olmak için belki de yanıp tutuştuğunuz konu her neyse, bunun için artık yola çıkmak, yola koyulmak için gereken vakit gelmiş. Peki bu enerjilere karşı ne yapılmalı diye sorduğumda çıkan kartlara bakalım bir de. Evet, burada kartlar ve kartların kendi anlamları üzerinden size belirttim ama çıkan enerjiler, bir fikir var. Buna dair bir arzu, bir tutku var ve buna dair bir yola çıkışın başlangıcı var. Peki bu enerjilerle ilgili ne yapılmalı? Şimdi bu yola çıkacaksan, bir şeyleri başlatacaksan, öncelikli olarak farkına varman gereken şöyle bir durum var. Hayatında ya kabullenmekte zorlandığın bir şeyler var. Kendini kapattığın, görmezden geldiğin. Bu konunun önüne engel olarak çıkmaması için bu yolda bunu çözümlemen, kabullenmen, artık bu kabullenemediğin mevzu her neyse oradan dersini alıp yoluna önüne bakman gerekiyor olabilir. Bazılarınız için de bu kararsızlıkla ilgili, iki seçenek arasında kalmakla ilgili bir durum olabilir. Ve diyor ki bir şekilde artık kendini netlemelisin. Bir karar vermelisin. Seçeneğin birden fazla olabilir ama birine karar vermelisin. Yani belki buradaki yola çıkış başka bir fikirle ilgili, buradaki yola çıkış belki başka bir fikirle ilgili ve hangisini başlatacağınızı bilmiyorsunuz. İkisi de belki de çok müsait yollar. Burada kadersel bir seçim demiştik ya.
Belki de buradaki o kadersel etki, o zaman bir seçim yapmadığınız etki şu anda kendini göstererek bir seçim yaptıracak. Ve artık bir seçim yapmalısın. Ama her halükarda her ikisi de aslında enerjileri olumlu. Belki nüans farklılıkları var. Buna göre bir şeyleri ayırt etmeniz gerek. Ama bir yandan ben bu kartı şöyle de yorumluyorum. Gözlerini dışarıya kapatmak, kalbini dışarıya kapatmak, yani kendine, içine, kalbine dönmekle ilgili hissiyat da veriyor. Bu durumda diyebiliriz ki o zaman neyi gerçekten istediğine dair, neye karar vereceğin konusunda bir şeyleri netleştirmeye dair cevabı kendine dönerek içinde bulabilirsin. Belki de kendinizle kalıp bir şeyleri gözden geçireceğiniz bir vakit ayırmanız gerekiyor. Ve diğer kartımız da Kılıç Kralı. Aslında burada içe dönmek dedik. Ama burada da kılıç serisi biraz akıl, mantık olayı. Yani belki de diyor ki bir şeyleri içinde bul, çözümünü de mantığını kullanarak, aklını kullanarak geliştir. Yani duygular ve mantık arasında dengeyi oturtup doğru zamanda, doğru yerde doğru olanı kullanarak hareket etmeyi hayatına getirir, oturtursan bir şeyler yoluna girecek ve sen bu başarıyı elde edeceksin diyor. Şimdi Kılıç Kralı, kral zaten başarıyı simgeler. Yine başarı enerjileri var bakın farkındaysanız. Ama kılıç serisi dediğim gibi akılla zeka ile ilgilidir. Keskin bir zekaya sahip olan bir lideri anlatıyor. Onun referansı zekası. Kendinden emin, tam bir lider. Biraz otoriter, sert. Onun için bir yandan da etik, ahlaki kurallar da çok önemlidir. Doğruluk, dürüstlük kesinlikle çok önemlidir. Peki buradaki doğruluk, dürüstlük illa başkalarına yönelik mi olmalı? Yani kendi gidişatınızda kendiniz daha iyi bilirsiniz. Birilerine karşı dürüst olmakla mı ilgili? Eğer öyleyse o şekilde uygulayın. Yoksa kendine karşı dürüst olmakla mı ilgili? Bakın burada da kendine karşı dürüst olmakla ilgili zaten bir çelişiklik var. Yani kabullenemediğiniz, kendinize karşı dürüst olmadığınız bir konu olma durumu da var burada. Diyor ki artık kendine karşı dürüst olmanın vakti geldi. Sen başarıyı istiyorsan bu başarıyı sağlayabilmek için de bir lider olman gerekiyor. Dürüst, akıllı, belki biraz da otoriter bir lider olman gerekiyor. Bu otoriteyi belki de kendinize karşı kendiniz kurmanız gerekiyor başkalarından ziyade.
Bunun yanı sıra bu kendiniz olmaya da bilirsiniz. Destek göreceğiniz biri de olabilir. Sert, otoriter, keskin bir zekaya sahip olan, olgun enerjilerde bir erkek figüründen bu desteği görecek olabilirsiniz. Bununla ilgili size yol gösterecek olabilir. Fikir verecek olabilir. Görmediğiniz bir şey görmeniz, fark etmeniz konusunda destek olacak olabilir. Kılıç serisi hava elementiyle bağlantılı. Bu nedenle terazi, ikizler, kova burçlarından biri olabilir. Eğer böyle biri ise belki gündeminizde daha çok yer kaplayacak biri. Belki yeni tanışacağınız biri. Ama böyle bir destekçiniz de olacak olabilir. Ya her iki anlamda da olabilir aslında. Yani hem böyle bir destek görecek olabilirsiniz, hem de bir yandan kendiniz de bu özellikleri başarıya ulaşmak için artık ortaya koymanız gerekiyor da olabilir. Peki haftanın en baskın enerjisine dersek, en geneldeki enerjisi de dersek Azize kartı. Azize kartı diyor ki iç sesine kulak ver, sezgilerine kulak ver. Sezgiler senin için çok önemli. Hayatın sana gönderdiği işaretler var. Bunların farkına varmak senin için çok önemli diyor. Peki şimdi bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu? Burada dediniz ki mantık, burada dediniz ki içe yönelmek, sezgiler de, ama biraz önce de dedim ya, doğru zamanda doğru yerde doğru olanı kullanarak hareket etmek. Ama ikisine de ayrı ayrı yönelmeniz gerekiyor ki hangisini de hangi zamanda ne şekilde kullanacağınızı da ayırt edebilin. Yani iki taraftan da bir şeyleri gözden geçirip geliştirmeniz gerekiyor. Ortaya koymanız gerekiyor. Yani başarıya giden yol aslında sizin için duygularınızı ve mantığınızı yönetmekten geçiyor. Ama bu haftanın en baskın enerjisi sezgisel. Yani sezgileriniz daha fazla yol göstericiniz olacak. Evren size işaretler gösterecek ve bunları görmeye açık olmanız gerek. Yani neyi nerede kullanmanız gerektiğini ayırt etmeyi öğrenmeniz gerek. Peki melek kartlarımız ne diyecek, bir de ona bakalım. Kart kendi açıldı.
Evet, ilk kartımız Masumiyet kendisi açıldı. Bakalım ne diyor? Bu arada kamera yine kaymış galiba. Evet, kendi kendine bazen kayıyor. Masumiyet. Sevgili insan, Tanrı'nın kusursuz eserini kimse değiştiremeyeceğinden gerçekte herkes suçsuzdur. Yükünü hafifletebilmemiz için ağır duygularını bize ver. Sevgi dolu bakışını gizleyebilecek her suçu, öfke veya suçlamayı bize ver. Bir kez daha yüreğinde huzurun keyfini sür. Sanki burada biraz şununla bağlantılı gibi. Yükünü hafifletebilmemiz için ağır duygularını bize ver. Kabullenemediğiniz, görmezden gelmeye çalıştığınız duygularınız her neyse. Sevgi dolu bakışını gizleyebilecek her suçu, öfke veya suçlamayı bize ver. Yaşadığınız her neyse sizde öfke yaratan, sevgiyi örten, sevgi duygusunu arka plana atan, sevgiyi hissettirmeyen, olumlu duygulardan, sadece sevgide demeyelim, olumlu duygulardan, şefkatten, merhametten, mutluluktan, neşeden, sevgiden sizi uzak tutan şey her neyse, bununla ilgili artık bir şeyleri gözden geçirmeniz, kabullenmeniz ve bir şeyleri arkada bırakıp yolunuza devam etmeniz gerekiyor. Bir şeyleri arkada bırakabilmenin yolu da kabullenmekten geçer. Bir şeyler yaşandı, bitti, evet. Siz oradan ne anlamalıydınız? Ne ders çıkarmalıydınız? Buna odaklanın. Bu noktayı algılayın. Ve geride size hissettirdiği şeyler değil, anlamanız gereken şeyle birlikte yola devam edin. Çünkü geçti bitti. Bunu duygusal anlamda da kabul edip artık bu duyguları da geride bırakmayı öğrenmeniz gerekiyor. Hayatınıza devam edebilmek için olumlu duyguları kendinizde toparlamanız gerekiyor. Buradaki masumiyetten kasıt o öfkeden sıyrılıp olumlu güzel duygularla, enerjilerle yola devam etmek.
Ve diğer kartımızsa gitme zamanı. Güneş her gün doğuyor ve batıyor. Aynı şey senin yaşamındaki yollar için de geçerli. Yaşamındaki her gün batımının güzelliğini gör ve güneşin yarın yeniden doğacağını da bil. Sonlar yeni bir başlangıcın başıdır sadece ve biz her aşama ve döngü boyunca senin yanındayız. Bir şeyler bitiyor, bir şeyler başlıyor. Hayat zaten bir şeylerin bitişi, bir şeylerin başlaması üzerine kurulu. Sürekli bir şeyler başlıyor, bitiyor, başlıyor, bitiyor, başlıyor, bitiyor. Ve başlangıçları ne kadar doğal karşılıyorsak bitişleri de o kadar doğal karşılamamız gerekiyor. Kabullenemediğiniz konu bitmiş bir şeylere dair ama o artık bitti ve yeni bir şeylerin içerisindesiniz. Siz oradan bir şekilde o biten şeyden bir şekilde çekiştirmeye devam ederseniz bugünkü enerjinize de haksızlık etmiş olursunuz. Artık bugünü bugün de yaşamanız lazım. Bugünü bugün olduğunuz sizle yaşamanız lazım. Dünde kalan kişiyle değil. Yani dünde kalan sizle değil. Bugün artık bugün olan sizle ilerlemeniz gerekiyor. Eğer hayat sürekli bir şeyleri başlatıyorsa başlangıcın getirdiklerine yönelmeniz lazım artık. Sürekli bir bitiş içinde kaybolamazsınız. Sürekli bitmiş bir şeyin içinde hala daha devam ediyormuş gibi bocalamak kendinize yaptığınız en büyük haksızlık. Kendinize, masum size yaptığınız en büyük haksızlık. Kendi masumiyetinize. Kendi kendinize yapıyorsunuz en çok. Hiç kimse değil. Bu hayatta insanın kendine ettiğini başka kimse edemezmiş. İşte bu da bu hesap. Yıldız tohumu kartlarımız ne diyecek bir de ona bakalım. Kartlar kendini attı ama bir tanesi kendini açtı. Bu açan kart Altın Çocuklar.
Kartların bir kısmı da dağıldı. Şimdi altın çocuklar, içinizdeki çocuk, sevecenlik, masumiyet, ender görülen yetenekler diyor. Masumiyet bakın. Masumiyet. Bu da diyor masumiyet. Yani burada bir masumun kanına girmek, bir masumun hakkına girmek diye bir hani terim, bir deyim var ya. Siz burada kendi hakkınıza giriyorsunuz. Kendi işte masumluğunuza. Kendinize yapmayın bunu. İçinizdeki çocuk, içinizdeki o masumiyet. En çok onun sevgiye, şefkate ihtiyacı var ve siz bunu belki de çok görüyorsunuz kendinize, kendi çocuğunuza, kendi içinizdeki çocuğa. Ve aslında bir yandan da bu kart der ki ender görülen yetenekler diyor. Kendinizde belki fark etmediğiniz, belki fark edip ortaya dökemediğiniz yeteneklerden de bahsediyor. Demek ki bu yeteneklerin de ortaya çıkmasının vakti gelmiş. Ve bunun farkına varmanız gerekiyor. Ama bu yeteneği ortaya çıkarmanızın da geçtiği yol neresi? İçinizdeki çocuk. O yüzden iç sesiniz, sezgileriniz çok önemli. İçinizdeki çocuktan gelen sesler olabilir. Etrafınızdaki işaretlere dikkat edin. Ama bu işaretleri sevgiyle karşılayın. Bu işaretlere kendinizi sevgiyle açın. Öfkeyle, mutsuzlukla, enerjisiz bir, yani düşük bir enerjiyle böyle hayat akışına karışmaya çalışarak değil. Karamsarlıkla değil. Kendi enerjinizi yükselttiğiniz zaman kendi potansiyelinizi de ortaya koyacak gücü toparlamaya başlayacaksınız. Burada aslında sahip olduğunuz bir yeteneğin ortaya çıkmasıyla ilgili ipuçları var. Bu hafta uğraşacağınız konular, üzerine çalışacağınız konular ya da karşılaşacağınız durumlar hep kendinizde bir şeyleri ortaya çıkarmanızla ilgili, yani bununla ilgili yaşayacağınız gelişmelere dair olacak. Ve iç sesiniz, mantığınız kadar iç sesiniz, iç sesiniz kadar da mantığınız önemli olacak. Bazı dengeleri kurmanız gerekiyor. Hayatınızda nerede, ne zaman, ne karar vereceğinizi ve bu kararı neyi kullanarak, yani zihniniz, mantığınız mı yoksa duygularınız mı, hangisini kullanarak karar vereceğiniz konusunda bir şeyleri netleştirmeniz gerekiyor. Kafa karışıklığınız var. Bir, kafa karışıklığı, iki, netleştiremediğiniz şeyler.
Kabullenemediğiniz şeyler. Evet, bu ilerleyişin dediğim gibi kadersel bir ilerleyiş olduğunu söyleyebilirim. Bu aslında size sunulmuş bir şans. Belki zorlayacak etkiler var ama bu şansı iyi değerlendirirseniz istediğiniz şeylerde istediğiniz raddeye, başarı noktalarına ulaşacak potansiyel taşıyor. Evet sevgili yaylar, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.